Uzak Şehir konusu karmaşık bir hal almaya başladı diyebiliriz çünkü bildiğiniz gibi Zerrin önce başkasını severken Demir ile abisi hapisten çıksın diye evlendi. Ayrıca Zerrin ilk başlarda Mahmut Ağa'nın oğlu ile takılırken ve Kaya onun sevdiği olurken bir anda Demir ile evlenmesi herkesi şoka soktu diyebiliriz. Kaya'nın Zerrin'i Demir'den alma çabası, Mahmut Ağa'nın oğlunun göstermemesi bu sahne biraz saçma oldu dedirtiyor bizlere. Ayrıca Alya konusuna gelirsek Alya Mine'yi kıskanıp artık Cihan ile boşanma aşamasına gelmişken ve elbette Cihan'ı severken Mine'ye dönmesini istemesi bu sahnede yine bizlerin kafasını karıştırıyor. Öte yandan Mahmut Ağa ve oğlu dizide bir anda büyük rol almışken ve daha sonra dizide son bölümlerde neredeyse hiç görülmemesi eleştirileri üstüne çekmeyi başarıyor. Peki sizlerin bu konuda düşünceleriniz neler, bizlere yazmayı unutmayın.